Şimdi bu video birazcık böyle bölünmüş olacak çünkü e, jant mevzusundan yeni bahsettim. Hani her tarafı böyle pas mas fışkırıyor diyerekten. Jantlar normalde krom ve gerçekten iyi durumdaydı yani benim jantlarım. Çok böyle parlak falan filan. Ama e, yani sıfır olmasa da dediğim gibi ikinci el bir şeye göre, krom janta göre bayağı iyi durumdaydı. Ön jantlarda birazcık böyle pas vardı. Şimdi böyle abi suda kalmasından mı neyse çok garip bir şey oldu. Yani e, nasıl desem pas fışkırdı yani her tarafından böyle jantın kendisinden de göbeğinden de falan filan. Hemen gösteriyorum. Şöyle videodan gözüktüğü kadar. Abi normalde ciddi ayna gibi jant yani. Ama ee, yani hastalıklı bir hale geldi. Böyle çok kötü bir şey oldu. Şimdi denemeye girişiyoruz bakalım. Şu an denemek için öyle garip bir şey yaptım ki <laughs> jantları parlatmak adına. Şimdi buna da yapacağım aynısını. Özellikle şu kapakta çok belli oluyor mesela. Aynıydı bak birebir. Zaten jantın yani öl, ölmüş hali belli oluyordur değil mi? Yani bunda artık böyle bir krom efekt kalmamış gibi duruyor. Çok aşırı kirli olmasını. Buraya geldik. Şu an mesela bak sadece üstüne şu zımbırtıdan sıktım. Abi bu da bu arada A yüz birde falan vardı. Sirkelim adı. Daha önceden bu pas giderme videosunu da bununla çekmiştim. Ya kapak aynıydı bu arada. Ciddi aynıydı yani. Sadece sıktım. Birazcık sildim. Bu. Ee, şu hatta diplerinde falan hala gözüküyor. Diğer jantlar da böyle. Hepsini böyle çekeyim bari ya. Çok çılgın bir şey oldu. Ee, hem çizmiyorsunuz süngerle yaptığım için şöyle. Hem de çılgın bir kendine getirme olayı var harbiden. Şuraya ayna gibi yaptı ya. Bakar mısın abi? Çıldırıyorum. Şimdi bir bitireyim, devam edeyim. <laughs> Efsane bir şey değil mi ya? Şu aradaki farka bakar mısın? Aynen böyleydi. Aynen bunun gibiydi. Şu gibiydi. Yani bir mucize ya. Şu zımbırtıdan sıkıyorsunuz. Ee, ve sadece süngerle ovalayıp su döktüm. Başka hiçbir şey yok. Bu kadar. Ayna oldu. Ayna. Efsane güzel gözüktü. Ben bunu denemek için yaptım. Şimdi diğerlerine de girişirim. Baksana abi. Hastalıklı gibi duruyor yani. Çok kötü. Aynen bunun gibiydi. Yani bir şey hale geldi. Tabi bu arada araba çok kirli, jant çok temiz durdu şu an. <laughs> Sadece jant hani düzelecek mi diye ben çok kafaya taktım da çok acayip bir pas fışkırıyor diye. Ee, yani şu an çok güzel oldu gerçekten. Şu an lastik hala bok gibi duruyor çamurlu olduğu için falan da. Ee, araba da kirli olduğu için ekstra böyle duruyor. Onu da yapacağım. Ya dediğim gibi şeye götürmek istemiyorum. Ee, oto yıkamada yıkamak istemiyorum. Burada da öyle bir rahatlık yok.
E, mecbur Kocaeli'de yapacağım bu işlerin hepsini. Şu an bunu sadece denemek için yaptım. Diğerlerine devam edelim. Zaten video Kocaeli'de devam edecek. Öyle yani şu paslı ıvır zıvır gördüğüm her yeri e, yeniden bir uğraşıp parlatayım, kendine getireyim istiyorum. O zamana kadar aynamızı da düzeltmiş oluruz herhalde. Bakalım. Evet. Şimdi Kocaeli'ye geldim. Buradan devam ediyoruz jantları temizlemeye. Ee, İstanbul'da bir tanesini yapmıştım sadece. Şimdi kalan diğer üçüne de girişeceğim. Zaten e, en sorunsuzu oydu galiba da diğerleri çok daha sorunlu harbiden. Onları da göstereyim hemen. Bu temizlediğim lastik bayağı belli oluyor zaten şöyle geriden bakınca. Değil mi? Bayağı temiz. Ee, işin güzel tarafı tam bakayım burada mı? Evet, bir de krom bijon aldım. Bu saçma şeylerden kurtulalım diye. Şimdi bir çıkarayım, temizleyeyim. Ona göre diğer jantları da gösterelim. Hatta geçen sefer bu tarafları çekememiştik. Ee, bu da böyle. Bu da böyle. Şöyle paslı maslı bir şeyler. Şimdi bakalım. Zımbırtımızla sıkıyoruz. Süngerle siliyoruz. Mevzu bu. Bu kadar basit. Bunu bir temizleyeyim zaten, sonra bir arabayı yıkayacağım. Bayağı hala çok kirli araba. Kendine gelir. Öyle. Hadi girişelim. Ay yoruldum. Şimdi iki jantı biraz sildim. Suyu açmak için indim. Geldim. Evet. Ay ay ay. Versene ya şunu. Efendi gibi. Hadi bakalım. Şöyle. Güzel. Ben diyorum ya, benim şansım abi. Ben ne zaman bir şey çekmeye çalışsam elli tane adam geçiyor burada. Şöyle. Şöyle. Oh be. Yemin ediyorum ayna. Oh, güzel oldu. Araba bok gibi duruyor da jantlar çok güzel oldu yani. Harbiden şık duruyor. Bir tek bir tek bu jant kaldı. Şimdi onu da temizleyeceğim. Şu da bayağı güzel oldu. Evet. Araba bayağı pis. Arabaya da girişirim herhalde ya, bilmiyorum. Şimdi oha düşüyordum. Şimdi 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 şimdi. Güzel temizlendi bunlar. Şöyle bir durum var. Üzeri kirli olduğu için görmüyorum. Mesela bu jantın kendisi gerçekten burası paslı yani. Bu giden bir şey değil ama şu göbekteki falan muhabbetler gitti. Yani o nasıl gider bilmiyorum. Onda bir şey yok. Mesela bak bunda öyle bir kalıp pas yoktu. Her şey gitti. Ayna gibi oldu gerçekten. Öyle bir muhabbet var. Öndeki jantta da, bu sağ öndeki jantta da öyle bir kalıp pas var. Gitmedi yani. Şu ortası falan. Ee, yine bunlardan zaten üstünden geçeceğim de. Şunu da bir temizleyelim de ona göre bakalım. Evet. Güneş de tam vaktinde çıktı ha sanki. Şimdi bir arabayı yıkadım. Kendine gelsin. Şöyle. Geriden geriden. Ateş ateş. Yıkanınca çok seksi gözüküyor gerçekten. Şöyle. Bir de bu yandan. Şöyle. Güzel oldu. Ee, dediğim gibi jantların daha ben onların üzerine de gideceğim de. Mesela bu az önce en son temizlediğim jant. Bunda da mesela kalıp bir şey yokmuş. Ayna gibi oldu. Ee, o kalıp gibi olanları nasıl çözeriz ben de bilmiyorum. Bakalım. Yani en çok bunda var. Şöyle ortasında falan. Bakacağız o işe. Şimdi bir bijonları söküp e, o uçları da temizleyeyim. Ondan sonra yeni bijonlarımızı takalım. Arabayı sileyim, temizleyeyim. Öyle bitirelim. Çok iyi değil mi ya? Şöyle fotoğraf çekeyim. Gerçekten. İmanım gevredi ya. Yemin ediyorum imanım gevredi. Of, o kadar yoruldum ki anlatamam. Sonunda sadece bu beş bijonu taktım. Diğerlerinki duruyor. Çünkü nasıl yorucu anlatamam. Ya da ben çok şişmanım. Bunlarınkini takmadım daha. Bunları da takacağım. Hani farkı görün diye şey yapıyorum. Çok güzel oldu gerçekten. Acayip hoş bir şey. on numara gözüküyor. Bak. Canavar ya. on numara oldu. Diğerlerine de yakından bakalım. Onlar da böyle. Şöyle kahverengi. Krom lazım hepsine. Hepsini aldım zaten. Çok yoruldum şu şu an. Sonra takacağım yani. Video yetmez ona. Akşam olur. Bir de bagajı boşalttım böyle. Bunların hepsi bagajda duruyor. Şöyle eşyalar. İlk yardım seti, yangın tüpü, ıvır zıvır bilmem ne, cart curt falan filan. Öyle işte.
Bitti. Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Bütün enerjimi bu tekere verdim gerçekten. Her şeyimi buna harcadım. Ama değdi. Güzel duruyor harbiden. Şu jant yani parlatılır mı bilmiyorum. Onda biraz pas var gerçekten. Şunda hiçbir şey yok. Çok güzel. Efsane bu. Titreme mevzusunu çözemedik. Ama anlatacağım. Onu da anlatacağım. Onun da yeri, zamanı var. Çok yakında. Çözeceğim yani şey, en azından belirlemek adına bir şey planım var. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Jantları parlattık. Krom bijon aldık. Onları taktık. Bu kadar. Bir sonraki videoda yine arabayla ilgili böyle ıvır zıvır bir şeyler konuştuğum, anlattığım bir video çekeceğim. Çok yakında o da gelir hemen. Öyle. Kendinize iyi bakın. Aşırı yoruldum ya. Görüşürüz bir sonraki videoda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.